Bornova'nın eski belediye başkanı olan C H P İzmir ikinci Bölge Milletvekili Aday Adayı Kamil Okyay Sındır çalışmalarına Menemen'le devam etti. Sındır ziyaret ettiği Menemen Ticaret Odası Başkanı Yılmaz Güral'a seçilirsem Menemen için çalışacağım sözünü verdi. Kamil Okyay Sındır, Menemen Ticaret Odası Başkanı Yılmaz Güral'ı ziyaret etti. Odalarla el ele çalışacağım sözünü verdi.
Eğer bir imkan olur, bir fırsatımız olur, o onura, o şerefe nail olur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alır isek, Sayın Başkanımızla bugünkü sıcak karşılamasını bundan sonra da sürdürerek kentimizin sorunlarına el atmak, onları birlikte çözmek için kendisiyle görüş alışverişinde bulunduk.
Güral ise Sındır'ı yakından tanıdığını ve başarılı bir vekil olacağına inandığını söyledi.
Sayın Milletvekili adayımız olarak ben değerlendiriyorum. Aday, aday adayım. Çünkü ben kendisini hem efendim sivil toplum kuruluşlarından hem de e, Bornova Belediye Başkanlığı'ndan dolayı tanıdım.